Böylesine heterojen, çok katmanlı, çok kültürlü bir toplumsal coğrafyada bu çok katmanlı toplumsal dokuya hiç de uymayan otoriter bir milliyetçilik anlayışından yola çıkan bir devlet kurgularsanız, ayrımcılık da bu devletin ve bu devlet üzerinden siyaset yapmanın alameti farikalarından bir tanesi olur kuşkusuz. Dolayısıyla e, bu topraklarda ya da günümüzde ayrımcı siyasetin, ayrımcı siyasi dilin e, Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar giden tarihsel kökleri olduğunu söylemek mümkündür. Ayrımcılığı e, belki önce siyaseten bir tanımlamak gerekiyor. Ayrımcılık siyasi literatürde bir toplumdaki bireyin temel hak ve özgürlüklerden, yaşam hakkı, konut hakkı, seyahat hakkı, ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, toplumsal cinsiyet özgürlüğü gibi özgürlüklerinden ve haklarından toplumsal yapı içerisindeki konumu, kimliği, aidiyeti, etnik aidiyeti, cinsel aidiyeti, dinsel aidiyeti, hatta ve hatta siyasi görüşü, sınıfsal konumlanışı itibariyle bu haklarından bir birey mahrum kalıyorsa, mahrum bırakılıyorsa siyasi otorite tarafından bu ayrımcılık olarak tanımlanıyor. Hal böyle olunca ayrımcılığı böyle tanımladığımızda, Türkiye'deki tarihsel olarak devletin kuruluşunda böyle tanımladığımızda bu ayrımcılık meselesini bu devletin içerisine oturttuğunuzda ayrımcılığın son derece e, köklü tarihsel dayanakları olduğunu görüyoruz zaten. E, Cumhuriyet'in ilk kuruluşundan itibaren e, ulus devletin tanımlanışı, dinin tanımlanışı ya da anayasadaki bin dokuz yüz yirmi birden itibaren bugüne kadar yapılan bütün anayasalara baktığımızda aslında bu ayrımcılığı görebiliyoruz. Biraz abartılı bir cümle olacak belki ama ben şunu iddia edebilirim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan bu yana yapılan bütün anayasalar ayrımcı anayasalardır. seksen ikide dahil olmak üzere bugün e, devleti şekillendiren ve siyasetin üzerinden yürüdüğü seksen iki anayasası dahil olmak üzere ayrımcı anayasalar. Neden ayrımcı anayasalardır? Çünkü e, belli bir ulus tanımı üzerinden, bir Türklük tanımı üzerinden bir vatandaş tanımı yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu tanıma uymayan e, herkes, hemen hemen herkes doğal, dolaylı ya da doğrudan e, ayrımcılığa uğruyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurduğunuz andan itibaren o tanımladığınız Diyanet İşleri Başkanlığı'nın misyonunun içerisine girmeyen bütün inanç gruplarına bir tür ayrımcılık uyguluyorsunuzdur aslında. Dolayısıyla yirmi dörtten beri e, bir Diyanet'in kuruluşundan beri bir ayrımcılık var. E, bin dokuz yüz otuz yedide yanılmıyorsam laiklik e, anayasaya giriyor. Anayasanın temel ilkelerinden bir tanesi haline geliyor. Fakat bu öylesine Jakoben, tepeden ve antidemokratik bir laiklik anlayışı ki bu savunduğunuz ya da anayasaya koyduğunuz anayasa anlayışı, e, laiklik anlayışınız dahi bir inanç perspektifinden baktığınızda bir ayrımcılığa yol açıyor. Dolayısıyla böylesine tarihsel kökleri var. Hakeza toplumsal cinsiyet meselesi açısından baktığınızda da eril bir, bütün anayasaların, Türkiye Cumhuriyeti anayasalarının eril anayasalar olduğunu söylemek çok mümkün. Çok basit bir örnek vereyim. Türkiye'de kadınların hakim, kaymakam ve vali olmaları bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar yasayla engellenmişti. Ancak bin dokuz yüz seksen dokuz yanılmıyorsam yapılan bir ana yasa değişikliğiyle kadınlara kaymakam ve vali olma hakkı tanındı. Bu bile aslında bu anayasaların ne kadar eril olduğunu, toplumsal, toplumsal cinsiyet açısından dahi bir e, ayrımcılığı vaz ettiğini, bunu içsel olarak barındırdığını söylemek mümkün. E, tabii bu e, ayrımcılığın e, siyaseten, anayasal olarak zımni bir biçimde tabii. Yani aleni değil bu fakat anayasanın ruhuna, anayasaların, bütün anayasaların ruhuna baktığınızda bu ayrımcılığı çok net bir biçimde görebiliyorsunuz. Ee, tabii ayrımcılığın e, devletin şekillenişi itibariyle bu şekilde, bu biçimde tanımlanışın ötesinde uygulamalarda da e, çok net biçimde bu ayrımcılıkla tarihsel olarak karşılaşabiliyorsunuz. E, doğrudan ayrımcılık biçimleri var. Mesela iskan politikaları e, ayrımcı e, zihniyet üzerinden yürütülen ve bu de ulus devletin otoriter e, biçimde tanımlamış millet anlayışı üzerinden şekillenmiş ulus devletin e, bu tanımın dışında kalan halklara, etnik gruplara, inanç gruplarına e, nasıl e, davrandığını da göstergesi. Mesela göçler, e, örneğin bin dokuz yüz yirmi bir e, Koçgiri isyanından sonra e, Sivas'tan tutun Erzincan, Dersim'e kadar uzanan e, bölgedeki Alevi Kürtlerin büyük bir kısmı iskana uğratılıyor. Yani batıya zorla göçertiliyorlar. Aslında bu da bir tür ayrımcılık. Bu doğrudan ayrımcılığın. bin dokuz yüz otuz sekiz Tertelesi sonrası hakeza hatırlarsınız yine korkunç bir göç dalgası başlıyor. Devlet zoruyla köyler boşaltılıyor. Ee, insanlar e, batıya gönderiliyorlar. Bu konuda e, senin de bildiğin üzere sayısız e, çalışma yapıldı, belgeseller yapıldı, kitaplar yazıldı. Ee, Birçok insana kimlikleri unutturuldu, aileleri unutturuldu. Ailelerinden koparılan e, çocuklar, kız ve erkek çocuklar Türkleştirildi, Türk ailelerin yanına verildi. Aslında bu tarihsel kökenler, e, bu doğrudan ayrımcılığın tarihsel kökenlerine çok net örnekler. Biraz daha yakın zamana gelelim. doksanlarda e, Kürt illerinde e, kırsalda uygulanan köy boşaltmalar, zorunlu köy boşaltmalarla yine Kürt e, nüfusunun oldukça hatırı sayılır bir kısmı bir tür asimilasyon politikasının gereği olarak yine e, batıya göçertilerek e, bir bu bahsettiğim ayrımcılığın e, doğrudan biçimine verilecek örnekler arasında sıralanabilir. E, tabii dolaylı örnekleri de var e, ayrımcılığın. E, örneğin e, Cumhuriyet kurulduğundan beri bu topraklarda bulunan e, anayasada tanımlanan ulus anlayışının dışında kalan ya da anayasada tanımlanan laiklik anlayışının çerçevelediği Sünni İslam'ın dışında kalan halkların e, kamu görevlerinden mahrumiyeti dolaylı bir biçimde, doğrudan değil dolaylı bir biçimde e, yaratıldı. Bir politik olarak izlendi. E, yani gayrimüslimlerin e, devlet memuru olmaları, e, devletin e, kritik noktalarında diyelim, e, işte orduda, e, polis teşkilatında, üniversitelerde, akademilerde görev almaları dolaylı bir biçimde engellendi. Sınavlarda alınmadılar ya da sınavlara alınma hakları engelledi. Hakeza e, Aleviler için de aynı şey söylenebilir. E, Kürtler için de aynı şey söylenebilir. E, dolayısıyla bu kamu politikaları üzerinden, yani devlet memurları alımı üzerinden de dolaylı bir biçimde e, bir ayrımcılık politikasının tarihsel olarak Cumhuriyet kurulduğundan beri uygulandığını görüyoruz. E, hakeza disiplin soruşturmaları, e, insanlar hakkında etnik aidiyetlerinden dolayı e, dosyaların tutulması, bu tür sicil, sicil kayıtlarının tutulması bu devletin geleneğinde Cumhuriyet kurulduğundan beri var olan bir şeydir. Dolayısıyla hani bu ayrımcılığı e, tarihsel kökenleri çok uzatılabilir ama bu basit çarpıcı örneklerle e, vurgulamak yerinde olur sanırım. E, kuşkusuz e, biraz önce çizdiğim bu tarihsel e, panoramanın e, toplum nezdinde de bir karşılığı olmuştur. E, bu yapısal ve tarihsel nedenler hali hazırda bugün içinde bulunduğumuz toplumu da e, ayrımcılık noktasında etkiliyor, etkilemeye de devam ediyor. E, siyaseten ayrımcı dil aslında şiddetin dilidir. E, bu şiddetin dili de toplumdaki şiddete yansıyor. Toplumdaki şiddet de yansımasını bir şekilde siyasetteki şiddet dilinde buluyor aslında. E, bu çok katmanlı, çok kültürlü ve demokratik yaşama son derece uygun toplum öyle bir hale getirildi ki, bu bahsettiğim tarihsel ve anayasal süreçler e, sonrasında şu anda halihazırda polarize olmuş bir toplumla karşı karşıyayız. E, toplum da e, ayrışmış, siyasetin bu ayrımcı diline denk düşen bir ayrışmış bir toplum var. Etnik gruplar, inançsal olarak kendisini tanımlayan gruplar e, neredeyse birbiriyle artık iletişimi koparmış, teması kesmiş e, bir durumdalar. E, dolayısıyla e, Toplumsal karşılığını, siyasetin bu şiddet dilinin toplumsal karşılığını gündelik yaşamın içerisinde görmek de e, mümkün. E, bugünleri yaşarken ya da analiz ederken e, akil adamlar, entelektüeller sıklıkla muhalifler bin dokuz yüz doksanlı yıllara referans verirler. İşte bin dokuz yüz doksanlara geri mi dönüyoruz diye. E, aslında bin dokuz yüz doksanlardan daha vahim bir durumdayız. E, bu bağlamda, yani ayrımcılık bağlamında daha vahim durumdayız. E, çünkü bin dokuz yüz doksanlarda e, devletin özellikle Kürt hareketine ve Kürtlere karşı uyguladığı ayrımcılık daha çok bir siyasal mekanizma içerisinde cereyan ediyordu ve bu ayrımcılık toplumsal yapıya bu kadar sirayet etmemişti. Bu kadar sirayet etmemişti. Yani o zaman da Kürtçe kasetler yasaklı, yasaklıydı hatırlarsan, Kürtçe türkü söylemek, işte toplumsal yaşamın içerisinde Kürtçe konuşmak e, vesaire e, yasaktı. E, fakat e, bu yasaklara rağmen toplumun geri kalanında e, bu tür bir tepki, bu tür bir ayrımcı tepki çok da rastlanan bir şey değildi. Fakat bugün geldiğimiz nokta çok vahim. E, örneğin biz bugün e, işte e, e, Alevilere yönelik ayrımcı dili konuşuyoruz. Kürtlere yönelik, Ermenilere yönelik ayrımcı dili konuşuyoruz. E, fakat hatırlayalım, e, bu sadece bir muhafazakar kitlenin, yani, yani A K P'ye kendisini angaje etmiş, kendisini A K P'ye sempatiyle sempati besleyen bir kitlenin ayrımcı dili değil aslına bakarsanız. Yani toplumun genelinde de böyle bir sirayet var. Şöyle bir örnek vereyim. Bugün Aynur Doğan'ın konserinin yasaklanmasından bahsediyoruz. Hatırlayalım, çok değil, üç beş sene önce Aynur Doğan Kadıköy'de bir caz konserinde, uluslararası bir caz konserinde Kürtçe bir türkü söylediği için Kadıköy gibi bir yerde, işte entelektüel beyaz Türklerin, e, sosyal demokrasinin kalesi olduğu bir yerde şişe yağmuruna tutulmuştu. E, bu çok çarpıcı bir örnektir aslında. doksanlardan farkımızı belirtmek için bu örnekleri vermek gerekiyor. Yine çok çarpıcı bir örnektir. Ankara Gar katliamında katledilen, yaşamını yitiren yurttaşlar için Konya'da maça çıkan futbolcuların saygı duruşunu kırk iki bin kişilik stadyumun neredeyse tamamı yuhalamıştı hatırlarsan. Bu çok vahim bir durumdur. doksanlarda böyle şeyler yoktu. Bu, bu durumdan, bu durumla karşı karşıya değildik en azından. Bugün bu ayrımcı dilin e, toplumsal yaşamın içerisine de nüksettiğini ve artık toplumun e, polarize edildiğini ve siyasetin de ne yazık ki ve ne yazık ki bu polarizasyondan, bu kutuplaşmadan artık beslenir bir hale gel- geldiğini görüyoruz. Bu e, çok tehlikeli bir durum. Bunun vurgulanması gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu örneği e, çok vahim bir örnek. Yani e, bir ülkenin Cumhurbaşkanı'nın e, çıkıp E, böyle bir e, üslupla muhalefet, ana muhalefet liderine seslenmesi ayrı bir vehamettir. E, fakat bunun karşısında senin de belirttiğin gibi Kemal Kılıçdaroğlu'nun iki kimliğine, kimliği karşısında da bu kadar suskun olması, e, başka bir muhalefet liderinin Meral Akşener'in e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu savunuyor hale gelmesi ayrı bir vehamettir. E, tabii bunu e, biraz önce söylediğim bu toplumsal ve tarihsel e, dokuyla da böyle çok net e, biçimde e, örtüştürmek mümkün. Şimdi siyasetçiler e, toplumda karşılığı olmayan hiçbir jargonu kullanmazlar. Dikkat edelim, e, A K P'nin e, son yirmi bir yıllık iktidarı dönemindeki kısmi dönem dönem benimsediği e, jargonlara ve kamuoyunun tartışmasının önüne koyduğu e, konulara baktığımızda aslında e, bu konuların bugün yaşanan işte Suriyeliler üzerinden yürütülen ayrımcı siyasi dilin, e, bir ana muhalefet liderinin Alevi olmasının üzerinden yürütülen ayrımcı siyasi dilin e, toplumda bir karşılığı olduğunu varsayıyorlar ki böyle bir dil kullanıyorlar ve böyle bir dil üzerinden siyaset e, yapmaya başlıyorlar kuşkusuz. E, fakat bunun yanında e, mesela bir başka muhalefet partisi, e, e, yanılmıyorsam Türkiye İşçi Partisi milletvekiliydi Bülent e, Ahmet Şık'ın böyle bir açıklama yapması da ayrı bir vehamettir. E, yani e, bunu sanki böyle e, bu, bu mecraya e, su taşıyan bir dil, yani A K P'yi eleştiren bir noktadan hareket etse bile aslında bu mecraya su taşıyan, bunu tartışmanın bile abes olması gerektiğini e, düşünmesi gerekirken ya da böyle bir e, tartışmaya e, girmemesi gerekirken bu tartışmaya bir şekilde angaje olmak bile durumun vehametini e, gösteren korkunç bir nokta aslına bakarsanız. E, şunu belirtmek gerekiyor aslında, sadece e, bu biraz önce sen de söyledin, e, iktidardaki iki partide, iktidarın iki ortağı da bu dili çok sıklıkla meydanlarda kullanıyorlar. İşte belirttiğin gibi e, Berkin El, Elvan'ı dokuz yaşında bir çocuğu e, hedef gösterip kendisini dinleyen on binlere yuhalattı bu ülkenin e, siyasi liderlerinden bir tanesi. E, sadece bu değil, e, meclisteki, meclis kürsüsündeki konuşmalara baktığınız zaman, e, iktidar partilerinin konuşmalarına baktığınız zaman, e, her salı yaptıkları grup toplantılarındaki konuşmalarına baktığınız zaman e, aslında bu dilden ne kadar beslendiklerini e, ve bu dilin de toplumsal yaşamın içerisinde e, seçmen nezdinde e, bir karşılığın olduğunu düşünüyorlar ki e, böyle bir dil e, kullanmakta ısrarcı ve inatçılar. Yani Çok zor bir soru, yani çözümü de oldukça zor. Bu dilin değişmesi için bu bahsettiğim tarihsel ve toplumsal koşulların üzerine gitmek gerekiyor. Yani üstten siyaseti dizayn etme, yeniden dizayn etmenin ötesinde toplumsal yapıda kökleşmiş, derin tarihsel kökleri olan bu anlayış biçimini değiştirmek çok kolay bir şey değil. Fakat işte siyaseten belki bir noktadan başlanabilir. Biraz önce söylediğim bu bin dokuz yüz yirmi birden gelen bu ayrımcı anayasal mantığın, bir kere o hani anayasanın çok meşhur değiştirilemez maddeleri, işte resmi dil, e, ulus tanımı, e, laiklik tanımı gibi bu tanımların son derece demokratik bir biçimde yeniden ele alınması, bu kültürel ve çoklu demokratik yaşama uygun, topluma uygun bir anayasal sistemin yapılması için mücadele edilmesi gerekiyor. En önemli noktalardan bir tanesi bu. E, tabii bunun ötesinde Türkiye'deki siyasi parti yapılanmaları da aslında bu bahsettiğim tarihsel olarak gelen ayrımcı anayasal zihniyete göre şekillenmiş parti yapılanmaları. H D P'yi istisna tutarak söylüyorum bunu. E, çünkü e, bugün e, sıklıkla e, hem muhalefet partileri, e, hem iktidardaki partiler, e, hem de toplumsal yaşamın içerisinde kendisini solda konumlandıran entelektüellerin e, hatırı sayılır bir kısmı, mesela H D P'yi sıklıkla kimlik siyaseti yapmakla e, itham ederler, suçlarlar, eleştirirler. E, Fakat ben tam tersini düşünüyorum. Bugün hem iktidar ortağı iki partiye baktığınız zaman hem de o altılı masanın etrafında toplanmış altı partiye baktığınız zaman bunların e, kimlik siyaseti ve ayrımcı siyaset yaptıklarını e, düşünüyorum. Yapının, senin dediğin bu yapının, e, bu ayrımcı siyasi dilin e, değişmesi e, öyle çok da e, kısa vadede çok da kolay gibi görünmüyor diye düşünüyorum. E, siyasal mücadele bugün ne yazık ki özellikle muhalefet tarafından sadece parlamenter mücadele ve seçim e, e, yarışının e, cenderesine hapsedilmiş durumda. Bu bahsettiğimiz ayrımcı dili bu var olan ayrımcı siyasal söylemlerle ve ayrımcılık esası üzerinden kurmuş siyasi partilerle çözemezsiniz zaten. Seçim kazansanız da çözemezsiniz. Dolayısıyla daha topluma e, hitap edecek, toplumun hücrelerine kadar inecek bir mücadele biçimi ancak. E, bu biraz önce çizdiğim H D P'nin e, benimsediği parti yapılanması, parti, parti örgütlenmesi ve siyasi anlayışının toplumsal yapı içerisinde karşılık bulabileceği bir mücadele biçiminin geliştirilmesi gerekiyor. İlle de başlanacaksa bir yerden e, bir hani bugün o altılı masanın çok çok da dinlendirdiği Cumhurbaşkanlığı, güçlendirilmiş Cumhurbaşkanlığı sisteminden parlamenter sisteme geçeceğiz, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz söyleminin ötesinde bence önce bir an, bir an önce eğer böyle bir niyetleri varsa şu ayrımcı Anayasadaki ayrımcılığı körükleyen, tetikleyen ve onu sürekli tarihsel olarak yeniden üreten, kurumsallaştıran temel maddelerin e, üzerinde e, tartışılmalı, düşünülmeli ve onlar revize edilmeli.